Ne işi var bu kızın burada ya? Ne yapıyor ya ne?
Sürprizleri hep sen mi yapacaksın?
Ne hoş bir sürpriz.
O boş boğaz hizmetçin evde yok mu?
Onu mu görmeye geldin? Ne yazık ki işine son verdim.
Senin yaslağına gittiğini, yanında bir kadın olduğunu, her şeyi yumurtlamış Irmak'a. Kız stresten hastanelik oldu. Ama bir şey söylemiş. Yanındaki sarışın bir kadındı demiş. Sence beni gördüyse kadın sarışın neden desin?
Bak sarışın bir kadın demiş işte. Seni görmemiş, uydurmuş.
Yok. Beni görmüş. Ama şimdilik bu bilgiyi kendine sakladı. Daha sonra kullanacak.
Benim öyle tehditlere papuç bırakmayacağımı çok iyi bilir o. Belli ki Irmak'tan kurtulmak için böyle bir şey söyledi. Hem neyin şantajı Narin? Yani seninle yaslağına gittiğimi bilseler ne olur, bilmeseler ne olur?
İstemiyorum Deniz'in seninle bir geçmişimiz olduğunu bilmesini, anlamıyor musun?
Bilseler ne olur? Bitmiş gitmiş bir ilişki dersin, kurtulursun. Neden bu kadar korkuyorsun tanışmamızı bilmelerinden aklım almıyor.
Senin için hava hoş tabii, değil mi? Irmak'ın, Deniz'in duygularının, benim Deniz'le olan dostluğumun senin için hiçbir önemi yok. Bir enkaz daha bırakır arkanda, yürür gidersin. Huyun bu.
Ya madem herkes böyle düşünmek istiyor.
Bak o Irmak bir şeylerden şüpheleniyor. Sürekli tazı gibi peşimde. Deniz'le ilişkimin bozulmasına çok az kaldı.
Sadece sen istemediğin için ben o tanışmama olayını sürdürdüm Narin. Kimseye verecek hesabım yok benim. Ayrıca kimse bizden kuşkulanamaz. Çünkü senin çok mutlu bir ilişkin var.
Öyle.
Hiçbir şey duyulmuyor. Bekleyip görürüz. Bakalım ne zaman çıkacak. Ay ya çıkmazsa? Ne demek çıkmazsa ya? Ne samimiyeti var da Fırat'la çıkmayacakmış.
Meraktan ruhumu teslim edeceğime iyisi mi ben beklerim.
Bu arada sen de Irmak'ı arayıp bu nişanlanma işine bir rayına oturtursun artık değil mi? Öyle istemeye geleceğiz deyip yüzükleri alıp falan değil mi? Vazgeçmek olmaz, çok ayıp.
Herhalde. Irmak'ı asla incitmek istemem.
Çok sevindim. Ben de senden bunu beklerdim. Ha bu arada Mary'e dikkat et. Salak bir hizmetçi yüzünden başımı belaya sokamam. Sanki hayatımda yeterince bela yokmuş gibi.
Sen benden kaçarak hayatını kara deliğine doğru sürükleniyorsun zaten. Sen de bal gibi bunun farkındasın. Ama kararın böyle, yapacak bir şey yok.
Ne demek şimdi bu ya? Senin bu sürekli kendini bir şey sanmandan çok sıkıldım ben. Dünyanın merkezi sen değilsin ki. Ne kara deliği ne ya?
Tamam Narin, ben senin kararına saygı duyacağım. Merak etme. Ben sadece karşılaşmamızın o kırılıp dökülen şeyleri düzeltmek ve mutlu olmak için bir fırsat olduğunu düşünmüştüm. İstemiyorsan istemiyorsundur. Yapacağım bir şey yok.
Ben seni geçiririm.
Senin ne işin var burada Deniz?
Önce ben sordum.
Irmak'la ilgili konuşmaya geldim.
Deniz de buradaydı biraz önce. Bana daha iyi damat adayı olmakla ilgili öğütler veriyordu aynı senin gibi.
Ben arabaya biniyordum. Seni gördüm, bekleyeyim dedim.
İnanmamıştım ama böyle dalga dalga geldiğinize göre gerçekten Irmak'ın haberi yok buraya geldiğinizden.
Gidelim mi Deniz?
Gidelim Narin. Ama önce bize gidelim.
Okul çıkışı hep buralara geliyorum ben.
Öyle mi?
Evet.
Artık beraber geliriz.
Tamam geliriz. Bak şurada benim babamın tarlası var.
Öyle mi? <laughs>
Evet. Hemen arkasındaki tarlalar da bizim.
Ya kuş pisledi.
Ya bir şey olmaz, temizlerim şimdi.
Ya nasıl olmaz? Ben iğrenirim böyle şeylerden. Saçımı yıkayacağım hemen. İğrenç.
Of ya. Ulan bendeki şansa bak be.
Elimden kaydı su içerken.
İn bakayım sen oradan.
Yok yok, burası çok rahat.
İn kız.
Yok, hayır.
Bak dökme bak. Ya insen oradan. Dökme şunu. Bak çıkarma beni oraya.
Beni durduracağını biliyorum. Hatta bundan eminim.
Dikilme, otur.
Oturmuyorum. Konuş ne konuşacaksan. Uykum var, evime gideceğim. Gece yarısı oldu.
Irmak gelmeden bir hafta önce. Seninle de pazar sabahı bir şeyler konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Aa.
Irmak dönüyor.
Ne? Ne zaman?
Bir hafta sonra.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Toplantısı falan mı varmış?
Yok be, temelli dönüyor. Artık burada yaşayacak.
Ne? Bunca yıl sonra.
Dır dır, daha haberler bitmedi. Aşık olmuş bizimki.
Buzlar Kraliçesi sonunda aşık oldu.
Aklını oynatmış gibiydi kızım. Telefonda ay abla şöyle seviyorum, böyle seviyorum diye mızır mızır anlatıyordu bana. Çocuk bunu alandan alacakmış. Bankacıymış, çok iyi bir ailenin tek oğluymuş. Daha bu kadar bilgi edinebildim. Hey, hey, güzelliğe bak.
Ay Deniz çok sevindim ben sabah sabah. Ne güzel haberler bunlar be.
Vallahi da geliyor, billahi da geliyor kızım.
Hadi otur.
Amcam da uçtu sevinçten havalara.
Hadi otur otur çay koyayım sana.
Hı, içmeyeceğim. Meyve yiyeceğim, al sen devam et. Ah be, keyfe bak kızım. Bu mevsimde bu güneş iyisin ha.
Şimdi sen Irmak geliyor diye şöyle harika bir parti verirsin değil mi? Ha? Böylelikle damadı da görmüş oluruz.
Süper fikir ha. Alandan direkt bize gelirler. E damat da nereden kız aldığını görsün, bir ayağını denk alsın yani.
Aa evlendirdi kızı hemen. Deli mi ne?
Evlendireceğim tabii, ben hepinizi evlendireceğim. Sonra ben Yalnız ama tonton bir kadın olarak hayatıma devam edeceğim.
Sen yalnız. Hayır ben de seni anlayacağım da.
Beni boş ver. Ben o manyakçana saplanıp kalmışım. Seni ne yapacağız? Dünyaya küsmüşsün. Seni ne yapacağız?
Allah Allah. Kızım deli misin? Zorla güzellik olur mu? Yani biraz böyle hoşlanacaksın, seveceksin ki yürüsün o ilişki.
Sevemezsin. Sen o kasabadaki büyük aşkına saplanıp kalmışsın. Sevemezsin.
Ya ne zırvalıyorsun sen? Benim onu düşündüğüm falan yok.
Tamam. Şimdi mesela hani oldu ya. Şimdi çıktı geldi. Sana gel dese ne yaparsın?
Yani heyecanlanırım tabii biraz hani böyle ne bileyim ya aklım <laughs> falan kaçırırım herhalde. Ay demesin.
Narin, sen bu adamı böyle koza gibi içinde yaşıyorsun. Gizli gizli onu bekliyorsun. Ben çözdüm seni.
Bilmiyorum ki Deniz ya. Yani ne zamandır hiç düşünmüyordum. İyiydim kaç yıldır. Böyle şu son zamanlarda pek bir geliyor aklıma. Sürekli gözümün önüne falan geliyor.
Narin be, bu dünya garip bir dünya. Belki tekrar karşına çıkar. Yani Allah babanın gönlü razı olmamıştır bu büyük ilişkinin yarım kalmasına, ha?
Ya Deniz saçmalama. Kolay değil öyle. Karşıma çıksa bile olmaz bundan sonra. Öyle bazı hatalar geri alınmaz, tamam mı? Yok, hatırlamıyorum. Ya sen bir güncellesene beni. Seninle o kadar çok işlem yapıyoruz ki benim hafıza depolamıyor.
Bir aç kapa düzelirsin. Manyak. Seni Fırat'ın evine girerken görünce o gün konuştuklarımız geldi aklıma. Hani ben sana sormuştum. O çocuk çıksa gelse, sana gel dese ne yaparsın diye. Sen aklımı oynatırım herhalde demiştin. Yani işte ben zaten aylardır benim içim içimi yiyor bu Fırat o Fırat mı diye.
Deniz.
Benim güven sorunum var sevdiklerime karşı. Bak vallahi. Yani sen de benim gibi o adamın ayağına gidiyorsun kızla barışsın diye. Ben neler düşünüyorum. Baksana ben o adamı senin kayıp sevgilin olduğunu düşünmeye kadar vardırdım işi. Ama Narin ben aklımı oynatmak üzereyim artık.
12 yaşından beri sevdiğin insanı bulacaksın. Sonra arkanı dönüp gideceksin, öyle mi?
Bu herif bela, ben sana söyleyeyim. Bu herif o kızı bir daha aramayacak. İstemiyorsa gelmeyiz dedi. Çıktı işin içinden. Benim kanımı kuruttu. Ben o evde aşağılandım resmen.
Irmak sizlere ne anlattı bilmiyorum ama benim o kızla derin bir ilişkim falan yok.
Deniz biraz abartmıyor musun? Yani o kadar da önemli, büyütülecek bir şey değil bu ya.
Şu kızcağızın sonunda yüzü güldü diye, tekrar o karanlığa yuvarlanmasın diye gittim ben o herifin ayağına. Tekrar beni terk etmesin diye. Şurada dizimin dibinde otursun diye gittim.
Bak canım, bak belki de bizim karışmamız doğru değil, tamam mı? Uzun zamandır aralarında bir şey var zaten bu ikisinin.
Yok yok. Sonradan bir şey oldu bunlara. Fırat Bey'in bir havası değişti. Olursa da olur, olmazsa da olmaz havalarında şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Her şey iyiydi, tıkır tıkır gidiyordu her şey. Şimdi ne oldu?
Ayrılırım ondan.
Korkuyorum ya. Bu ilişki biterse Irmak intihar eder, ben korkuyorum.
Deniz, bak ben de konuştum adamla. Ama öyle, bunun huyu öyle yani. Bu böyle terk edildiği zaman birinin peşinden koşacak bir tip değil. O tiplerden değil. Canım belli ki yapmıyor öyle şeyler işte.
Ya benim ailem yok. Benim kimsem yok. Şu koca dünyada iki kız kardeş kaldım sadece. Annemle babam öldüğünde ben ben değildim ki. Irmak da böyle küçücük kız çocuğuydu. Gezdim, tozdum, içtim. Partiler, serserilikler. Ben dönüp o kıza halin nedir diye sormadım bile ya.
Biliyorum Deniz, biliyorum canım benim ya. Sen de çok küçüktün. Ne yapalım? Genceciktin. Hırpalama bu kadar kendini ya.
Narin, ayrılırlarsa çekip gidecek bu kız, ben biliyorum. Bu Allah'ın belası herif yüzünden ben kardeşimi yine kaybedeceğim. Ya insan demez mi Allah aşkına, demez mi yani? Ben Irmak'ı seviyorum, ben bir hizmetçinin lafıyla onu terk etmem demez mi? Bilerek yapıyor bu. Bu ilişkiden tüymek için bilerek yapıyor, anlıyorum ben.
Sen benim nefesimi kesiyorsun.
Deniz, değildir belki öyle. Bak Irmak çok genç. Gencecik daha. Bir daha aşık olur ne olacak ki? Yine sever. Sen unut Fırat'ı. Onunla alakası yok sadece. Tamam, anlıyorum evet insan kardeşi için evet bir sürü şey yapmak istiyor. Büyü bile yapmak istiyor. Dünyaları onun ayağına sermek istiyor. Tamam ama olmuyor işte, olmuyor.
Deniz. Fırat aradı.
O aptal hizmetçiyi kovmuş, Mehri sana bir takım yalanlar söylemiş olabilir diyor. Konuşmak istiyor benimle.
Çok sevindim. Çok sevindim canım benim ya. Damadın aklını başına getirdik demek ki. Bana bak. Akıllı uslu konuşacaksın adamla. Öyle vıdı vıdı edip çocuğu bayıltma. Tamam mı?
Tamam canım.
İşte sen de bir şeyler söylesene.
Şey yapma hemen. Dinle. Bırak o şey yapsın.
Tamam. <laughs> Ay her şey yoluna girecek galiba artık.
Benim bundan bir şüphem yoktu zaten. Hadi ben gideyim. Yorgunum, yatayım biraz.
Ya yok ya dur. Gerginliğimizi atalım. Ben şimdi güzel bir şarap açayım. Bir peynir tabağı hazırlayayım. Hemen hazırlarım. Bekle.
Ay yok, yok bu saatte. Hadi hadi. Siz abla kardeş konuşun ikiniz güzel güzel. Gittim.
Ya.
Hadi hadi. Hiç gelme.
Geldim geldim.
Fırat aradı. O aptal hizmetçiyi kovmuş, Mehri sana bir takım yalanlar söylemiş olabilir diyor. Konuşmak istiyor benimle. Nihayet gitti. Özel meselelerimi o kızın önünde konuşmaktan gerçekten hoşlanmıyorum.
Ayıp ama senin bu yaptığın. Kız bu kadar işinin gücünün arasında kalkmış adamla konuşmaya gitmiş barışın diye.
Allah Allah. Ona mı kalmış ya bizi barıştırmak?
Manyaklaşma Irmak. Artık ne dediyse bak saatine kalmadın adam aradı seni. Benim söylediklerim pek işe yaramamış anlaşılan.
Ne oluyor ya? Ay, gidip yalvardınız mı adama beni arasın diye? Niye sürekli benim arkamdan bir şeyler çevirme gereği duyuyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Ne yapalım be? Görüyoruz işte ne halde olduğunu. Biz bilmeden ikimiz de adamın kapısında bitmişiz.
Öldüreceğim ben o Narin'i ya. Haddini fazlasıyla aşıyor kız artık. Ben bilmiyor muyum sanki Fırat'ın peşinden neden sürekli dolaştığını? Sahtekar.
Neden dolaşıyormuş söyle biz de bilelim.
Canım beni kıskanıyor. O ben olmak istiyor aslında. Kendisinde olmayan her şeyi bu aileyi sömürerek elde etti o kız. Önce seni aldı benim elimden, şimdi sevgilimin peşinde. Aylardır görmüyorum ben sanki, körüm ya ben.
Irmak. Bak bu kaçıncı söyleyişim sana. Senin iyice dengen bozuldu ha. Kendine gel be. Şişt. Bana bak. Sen yakında beni de kıskanırsın Fırat'tan ha. Şişt. Hadi git yarın adamla düzgün düzgün konuş. Çocuk değilsin artık, kocaman kadın oldun. Bırak şu kıskançlığı da. Ha? Ayrıca ben sana dedim mi demedim mi o hizmetçi yalan söylüyor diye. Hı? Abla sözü dinle azıcık. Boşuna üzdüm.
Ne oluyor be? Yine ortam Çernobil. Ha? Evlenmemek için mi yapıyorsun sen böyle? Bak ya, gören de görücü usulü elin krosuna veriyorsun ancak hanımefendiye. Hanım, kız, kalk bize içki getir hadi.
Hah, şarap peynir falan diyordu da narinciyi gidince hemen unuttu tabii.
Ya ben onun akşam ağzını yüzünü kıracağım zaten.
Zevzeye bak ya. Şişt. Sen söyle bakayım bu saate kadar neredeydin?
Ay yok ya. Dört çıplak kadın bir de vazoyla nötr mört çalışıyorduk. Vazo kendini bir kaptırdı. O ne fırça darbeleri kardeş.
Aman ne komiksin sen ya. Ne komiksin ya.
Ama bu hep böyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.